Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, İslam'a en iyi bağlayan şey Allah için sevmek, Allah için buğz etmektir buyurmuşlar. Yani Allahu Teala'ya dostluk edene dostluk, düşmanlık edene düşmanlık kişiyi İslam'a bağlar. Allah için sevmek ise en ihlasla yapılabilen ameldir. Buğz etmekte bazen araya nefis karışabilir. Kişinin şahsi öfkesine veya nefsi için gıybete sebep olabilir. Fakat sevmek ve sevmenin sebep olduğu hüsnü zannın hiçbir zararı yok. Hazreti Ali Keremallahu Veçhe bir cihatta tam birini öldürecekken adam yüzüne tükürmüş. Hazreti Ali Keremallahu Veçhe o anda kılıcı geri çekmiş. Adam niye böyle yaptığını sorunca, ben seni Allah için öldürecektim fakat tükürünce nefsi öfkem karıştı. Yani seni öldürürken tükürdüğün için içim rahatlarsa katil olurdum deyince adam buradaki inceliği fark edip Müslüman olmuş, saf değiştirmiş. Yani nefsi için sinirlenmekle Allah için celallenmek arasında çok ince bir çizgi vardır ve kişi bunu ayırt edemeyebilir. Dikkat ister, nefsi kontrol ister. Fakat sevmek her zaman safiyanedir. İşte kolaylıkla, ihlasla yapılabilecek bu ameli yapmak lazım. Allah için sevgiye en layık olanlar da takva, ilim ve aşk ehli olan alimler, sadatlar. Dikkat ederseniz aramızdaki tek bağ muhabbet. Yoksa gitmezsek kim bize gitme diyebilir. Ama onlar bizi sevmiş, biz onları sevmişiz ve onlardan sevgiyi tahsil ediyoruz. Din kardeşimizi sevmeyi de onlardan öğrenmişiz. Ki mesela insan biyolojik kardeşini gayri ihtiyari sever. Bizi biyolojik kardeşimizle kardeş eden, aynı anadan babadan yaratan Allahu Teala din kardeşimizle de kardeşsiniz demiş, kardeş etmiş. O zaman kardeşimizdir ve sevmemiz lazımdır. İnsan maddi ticaret için dükkanına düşman gelse iyi davranır. Bunu paranın hatırına yapar. Allah'ın hatırını hayli hayli yapmak lazım. Eğer içimizde geliştirmemiz gereken bir his varsa sevgidir. Sevgi şartsız olacak. Tek şart iman. Ailemiz, Allah için sevdiğimiz dostlarımız, mümin kardeşlerimiz kendilerini şartsız sevdiğimizi bilecek. Şunu yaparsan severim, bunu yaparsan sevmem. Böyle sevgi olmaz. Evet, hatasını düzeltirsin, surat asarsın, cehennem ile korkutursun, ceza ile korkutursun ama seni sevmem demekle sakın korkutma. Zaten insan sevdiği birisini de böyle korkutamaz, yüreği dayanmaz. Sevgi dediğin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetine sevgisi gibi şartsız olur. Bakın, benim şefaatim ümmetimin büyük günah işleyenlerinedir buyurmuştur. Daha şartsız bir sevgi var mı? Peki ne vefasızlar sevmiş şu köhne gönüllerimize. Bizi böyle sevenin muhabbetini koymazsak bu en büyük vefasızlık değil mi?